Şimdi bir önceki sorumuzu biraz farklı bir yerden ele alıyor aslında arkadaşlar. Bu soruda şöyle diyor. Bir kitabın sayfaları 1, 2, 3 şeklinde numaralandırılırken bir rakamı 14 defa kullanıldığına göre bu kitabın sayfa sayısı en az kaç olabilir? Biraz önce ne veriyordu bize? Şu kadar sayfa, işte kaç tane bir rakamı kullanılmıştır diyordu. Şimdi rakamı veriyor. Kitabın sayfa sayısını soruyor. Bakın tersten bakıyoruz olaya. Şimdi 1'i kullandım. 14 defa kullanmam gerekiyor. 10'dan 19'a kadar olan kısımda ben 1'i kaç defa kullanıyordum arkadaşlar? 11 defa kullanıyordum. Doğru mu? Bir defa da burada kullandım. 12. Devam ediyorum. Sonra 21, 13, sonra 31, 14. Bakıyorum bakın. 1, 11 defa da burada kullandım. 12, bir defa burada 13, bir defa burada 14. Bu kitabın sayfa sayısı en az ne olmalı arkadaşlar? 31 olmalı. Bakın bir sonraki soruda en çok kaç olmalı var? Yine aynı şekilde 14 defa kullanıldığına göre en fazla kaç olabilir diyor. Hemen en fazlaya geliyorum. En fazla ne olabilir? Şimdi bundan sonra kullanılan ne var? 41 var. 41 yazamam çünkü o zaman 15 defa kullanmış olurum. O zaman en fazla 41'den bir önce ne var bakın? 40. Diyoruz ki kitabın sayfa sayısı en fazla 40 olabilir. Hangi soru için? İkinci soru için. Anlaşıldı mı? En az kaçtı? 31'di. En fazla 40'tır diyoruz. Ve geçelim bir sonraki soruya. Üçüncü sorumuzda şöyle diyor. Bir kitabın sayfaları 1, 2, 3 şeklinde numaralandırılırken bir rakamı 23 defa kullanıldığına göre ben şunu biliyorum. Dikkat edin. Birden hatırlayalım 99'a kadar olan kısımda ben kaç tane bir rakamı kullanıyordum? 20 tane. Doğru mu? 20 defa kullanıyorum bir rakamını. Peki 99'dan başladım şimdi bakın. Şimdi 100. Ne oldu bakın, bir tane de burada kullandım. 101. Zaten dikkat edin, en az en fazla demiş. Direkt kaçtır demiş. 20 defa biri burada kullandınız. Bir defa burada 22. iki defa da burada 23. Demek ki bu kitap bakın 101 sayfadır diyoruz. Anlaşıldı mı? Burası önemli. Burayı ne yapmıştık? 95. sorunun çözümünde anlatmıştık değil mi? 20 defa olduğunu. Her rakam 20 defaydı. Fakat 0 rakamı neydi? 9 defaydı. 1'den 9'a kadar olan rakamlar şurada 20 defa kullanılıyordu. 0 rakamı 9 defa kullanılıyordu. Ve geçelim bir sonraki soruya.
62 defa kullanıldığına göre, bak 62 defa kullanıldığına göre bu kitabın sayfa sayısı en az ve en fazla kaç olur diyor. Şimdi burada arkadaşlar kitabın sayfa sayısı kaçtır dememiz gerekiyor. Kitaba baktım şimdi. Hatalı geçirmişiz buraya. Hemen bakalım 62 defa kullanıldığına göre. Hemen ben birden başladım. Birden başladım. Devam ediyorum, devam ediyorum. 99'a kadar olan kısımda ben kaç defa kullanıyordum bir rakamını? 20 defa. Şimdi nereden başlayacağım ben? Yüzlü kısımlardan başlayacağım. Doğru mu? Burası çok önemli. Dikkat edin. Buradan sonrası biraz zor. Şimdi ben 100'den başladım. 100 devam ediyor. Dikkat edin. 101, 119'lu kısma kadar geleyim. Acaba 62'yi elde edecek miyim? Onu oraya kadar geleyim. Burası çünkü kritik bir rakam. Şimdi burada şu kısımda bakın. Şu kısımda şöyle göstereyim. 100'den 119'a kadar olan kısımda yüzler basamağında, bakın yüzler basamağında kaç tane bir rakamını kullandık biz? 20 tane. 20 tane ne yaptık? Yüzler basamağında kullandık. Buraya dikkat. Peki. Burada arkadaşlar 101 dedik. Bir de bakın şuradan başlıyor. Onu da göstermiş olayım. 110'dan 119'a kadar olan şu kısımda bakın 10'dan 19'a kadar ne vardı? 11 defa kullanıyorduk değil mi? 11 defa kullanıyorduk. Bir defa da burada kullandım. 12 tane şu anda bir kullanmış oldum. 12 tane daha kullandım. Toplam kaç oldu bakalım? 20, 32 de burada 52 oldu. Değil mi? Hemen devam ediyorum. Ne oldu bakın. 20 buradaydı. 40, 52 oldu. 62 defa demişti bize. 120, 121. Devam ediyorum. Bakın hep bir bir olarak gelecek. Ama bakın 10 defa gidersem, 10 defa gidersem 120'den 129'a kadar geldiğim zaman burada 10 defa kullandım. Nerede kullandım 10 defa? Yüzler basamağında 10 defa kullandım. Ama burada bakın 120'de bir rakam, bir tane daha çıktı. Onun için bakın şurayı 128 yapmamız lazım. Yani 128 sayfalık bir kitaptır diyoruz.
Şurayı biraz daha detaylı anlatalım, iyice anlaşılsın. Şimdi buraya kadar geldik zaten. 20, şuraya kadar 52 defa kullanıldığını gördük. Şimdi 10 defa daha lazım. Ben diyorum ki sadece bir yüzler basamağını düşüneyim. 120'den nereye kadar gelmemde? 128, 129'a kadar. Diyorum burada bir de 121 var. Buraya kadar gelmem gerekiyordu. Sadece yüzler basamağında 10 tane ilerlemem için. 10 tane bir rakam daha gelsin diye. Ama baktım ki burada da bana 120'deki şuradan bir rakam daha geliyor. O zaman şuradaki biri siliyorum. Demek ki 120'den 128'e kadar olan kısımda ben aslında 10 tane bir rakamı kullanıyorum. Zaten 62 defa kullanıldığına göre dediği için ne yapacağım bakın. 20 buradaydı. Şöyle 20 buradaydı. 32 de buradaydı. 52, 10 tane de burada 62 tane bir rakamı kullanılmıştır diyoruz. Ve devam ediyoruz bir sonraki soruya. Sayfaları 1, 2, 3 şeklinde numaralandırılırken arkadaşlar kitabın bir rakamı 140 defa kullanıldığına göre bu kitabın sayfa sayısı en az ve en fazla kaç olabilir? Şimdi birden hatırlayalım 95. sorudan veya bu sorunun birinci sorusundan 99'a kadar ben bir rakamını kaç defa kullanıyordum? 20 defa. Arkadaşlar 100'den unutmayın 199'a kadar da siz bunu 120 defa kullanıyorsunuz bir rakamını. Tamam mı? Bir başlarda bakın yüzler basamağında sadece 100 defa kullanılıyor. 0, 0, 0, 1, 0, 2 giden o onlar ve birler basamağında toplam 20 defa daha kullanıldığı için 120 defa kullanılıyor. Demek ki 140 defa kullanıldığında en az kaç olabilir? 199. En az 199 olabilir. Peki en fazla kaç olabilir? En fazla da arkadaşlar 199'dan sonra nereye kadar gidebilir? Sadece 200'e. 201 diyemezsiniz değil mi? Yani 200'den daha büyük bir rakam söylüyorsunuz çünkü 1 kullanılmış oluyor. 201'de bir rakamı var. Evet, 140 defa da yine kilit rakamlardan. Zaten şu olayı bildiğiniz için rahattır. Mesela 2 rakamı için olsaydı bu ne olacaktı? 160 kilit rakamı olacaktı değil mi? 3 olsaydı 180 gibi gibi düşünebilirsiniz. 147 defa kullanıldığına göre ben şunu biliyorum artık bir önceki sorudan. Birden ben başlayıp 199'a kadar gidersem 199'a kadar gidersem ben bu bir rakamını kaç defa kullanırım? Bir rakamını tam 140 defa kullanırım değil mi? Bir önceki soruda. Artık oturdu. Şimdi 7 defa daha kullanmam lazım bakın. 200'den başladım gidiyorum. 201'de kullandım. Sonra ne başlıyor bakın? 210 değil mi? 211, 212, 213. Şurayı yanlış yaptık bir saniye.
213 147 defa kullanıldığına göre bakın 1, 2, 4, 5, 6 ve 214. Şimdi burada yine hatalı bir soru sormuşuz biz. En az ve en fazla kaç olabilir değil, kitabın sayfa sayısı kaçtır dememiz gerekiyordu. Anlaşıldı mı? Peki kitabın sayfa sayısı kaçtır arkadaşlar? 214'tür diyoruz. Bir daha bakalım. 140 defa burada kullanıldı. 140 defa. 201 geldi. 141, 142, 143, 144, 145, şurada 146, 147. 214 diyoruz sevgili arkadaşlar. Burayı hatalı yapmışız. Kaçtır diyeceğiz. Kitabımızda da değiştirmemiz gerekiyor bunu. Şimdi kitabı kontrol ettim arkadaşlar. Bu 147 defa bir soru çözmüş gibi olalım. Aslında burayı kitapta ben 157 defa vermişim. Son düzeltmeleri slaytıma yansıtmamışım. 157 defa kullanıldığında en az ve en fazla kaç olabilir diye soruyorum bu soruda. Hemen bunu tekrardan çözeyim ben. Şu kısmı 147 olursa cevabın 214 olduğunu görmüş olduk. Ben hemen burayı bir siliyorum şöyle hızlıca. Bu arada durdurayım videoyu. Evet, şimdi 157 diye bir daha çözelim. Ben birden başladım arkadaşlar. Nereye kadar? 199'a kadar ben bu bir rakamını tam 140 defa kullanıyorum. Bir önceki sorudan da öğrenmiş olduk bunu. Şimdi 157 defaya gideceğiz bakın. 200'den başladım ben. Burada 201 var. 210'dan başlayıp 219'a kadar olan sayılarda şurada toplam ben 1'i 11 defa kullanıyordum bakın. 11 defa. Bir de burada var. Şu anda 12 oldu. Ne demişti bize? 157 demişti. 140 12 defa kullandım. 152. 5 defa daha gitmem lazım. Hemen alıyorum kalemimi. 221'de var bakın 1. 231'de var. 241'de var. 251'de var ve 261'de var. Değil mi? 140 defa burada. 141, 152, 153, 154, 155, 156, 157 defa. En az dediği için bakın 261'i alıyorum. En fazla deseydi bundan sonra ne var? 270'e kadar bir yok değil mi? En fazla da 270 diyoruz. 271 diyemiyoruz. Değil mi? Orada 1 geliyor bir daha. O zaman 158 defa olmuş olacak. Onun için hatalı olur. 270'te bırakmış oluyoruz.
Devam edelim bir sonraki soruyla. Sayfaları 160 defa kullanıldığına göre bakın. Hemen 157 idi. Bunu 160'a çekmişiz biz. Hemen 3 rakam daha ileri gideceğiz. Bakın şurayı almış olayım. 261'de neydi? 157 defaydı. 261'e kadar 157 defaydı. 271, 281 ve 291 diyoruz. Burada en az bakın 160 defada bakın 160 defa kullandığımız zaman 160 diyelim. Bu en az. En az. En çoğu sorsaydı bize en çok ne olacaktı bakın? 300 olacak değil mi? 301'e gidemiyoruz. Bu soruyu da vermiş oluyoruz sevgili arkadaşlar diyorum. Bir öncekinden aslında çok farklı olmamış. Onu hazırlamış bulmuşuz artık. Bir kitabın sayfaları 1, 2, 3 şeklinde numaralandırılırken 216 defa kullanıldığına göre. Bakın bu sefer 216 defa kullanıldığına göre. Ben şunu biliyorum artık. Birden bu iyice oturdu beynime. 199'a kadar dediğim zaman ben bu bir rakamını 140 defa kullandım. Ben 200'den başlayıp 299'a kadar gidersem aslında ben burada 20 defa kullanıyorum. 300'den başlayıp 399'a kadar gidersem 20 defa gitmiş oluyorum. İsterseniz siz bir seferden ben 20-20'ye bakın. 216'ya varmak için kaç defa gitmek gerekir bunu düşünebilirsiniz. Ben tek tek göstereyim bunu size. 400'den 499'a kadar gittiğimiz zaman 20 defa, bakın ne oldu? 200. Ben 500'den 599'a gidersem ne olacaktır? 20 de burada topladığım zaman ne oldu? 220 oldu. 220 defa kullanmış oldum. Ama ne olması gerekiyordu? 216 defa. O zaman geriye doğru gidelim. Bu sefer bakın ileri doğru gitmedim de geriye doğru gideyim dedim. Hemen gidiyorum. Hemen kalemimi değiştireyim. 599'dan önce birin kullanıldığı yer bakın. 591. Bu işte 220. 220 defa kullanıldı. 581, 571, 561 bakın 27, 19, 18, 17 ve 16. Yani 216. 551 oluyor. En az 551 diyoruz. En fazla da bakın bundan bir önceki en fazla ne olacaktır? 560 diyoruz. 61 olamaz. 560 diyoruz. Anlaşıldı mı? Veya düz giderseniz, diyorum düz mantıkla buradan itibaren 16 tane sayacağım derseniz 501 var. 510'dan 519'a kadar 519'a kadar şöyle 11 tane burada var. Bir tane burada var. 12, 521 13, 531 14, 541 15, 551 16. 216.yı böyle de yakalamış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da çözmüş olduk.